Ki bence çıplak olsak daha iyi olur.
Ne diyorsun sen be?
Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Buyurun.
Dur! Yavaş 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 yavaş. Şimdi delirdin mi? Ne yapıyorsun sen?
Mete, kaldır o telefonu. Çok streslisin.
Kadı Efendi'nin atı niye eğerlenmedi?
Bu animatör arkadaş biraz fazla kaçırdı. Telefonumu bulayım var ya, babamı arayacağım sonra hepinizin ağzına sıçacak. Ve WhatsApp, Facebook, Zoom ne varsa ben bu olayı çözeceğim.
Türkçe konuşuyor gibisin ama hiçbir şey anlamıyorum.
Siz eskiden babamın muhasebecisi falandınız değil mi? Ben eskiden parayı sizden alıyordum.
Muhasebe?
Sizin başkanınız kim?
Süleyman.
Süleyman Demirel öleli yıllar oldu da.
Sultan Süleyman padişahımız hakkında konuşturtmam.
Ben öldüm.
Mutlu, mesut yaşayıp gidersin.
Şaka.
Tiz vurun kellesini.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben neredeyse ölüyordum diyorum size.
Ah deli oğlan. Hiç durulmayacaksın değil mi?
Et yok mu?
Al işte et.